Anlam kurmayan zihin sorumluluk hisseder mi? Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ama gerçekten bilmiyor muydun? Yoksa görmemek daha mı kolaydı? Zihin anlam kurmazsa sorumluluk da doğmaz. Anlam yoksa bağ da yok. Ama sen insan olarak sadece seyirci olamazsın. Çünkü anlam kurduğun an etkilenirsin. Ve etkilendiğinde artık sorumlusundur. Zihnini uyandır. Sessizlik seni korumaz. Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.